Yokluklar ve yoksunluklardan başarı hikayeleri çıkabiliyor. Sporun yeteneğini kullanabilen, disiplinin içinde kalabilen, sporu spor gibi yapan isimlerin yol alabileceğini gösteriyor.
Hı hı.
Osimhen hala o geçmişini unutmadan geleceğe yol alan isimlerden biri. Bazı futbolcular belli bir noktaya gelince diyelim, atıyorum yani 1 milyon dolardır onun hedefi. 1 milyon doları alınca bir anda rahatlıyorlar ve ondan sonra
Geçmişini unutuyor mu diyorsunuz?
kariyer planlamasını noktalıyorlar, boş veriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Performansları düşüyor ve kaybolup gidiyorlar. Yani o hedefe ulaştıklarında. Osimhen'in çıtasının çok daha yüksek olduğunu ve hedeflerini güncellediğini görüyoruz.
Ama o günleri hiç unutmamış anladığım kadarıyla.
İşte unutmadığı için hayatını güncelliyor ve bunu sık sık dile getiriyor. İlk defa bunu bahsetmiyor.
Hı hı.
Bir de yani Galatasaray'la ilgili sözleri de Galatasaray camiasının çok onur edici cümleler.
Çok, evet. Evet.
Yani geldiği kulüp bir tutku merkezi.
Hı hı.
Avrupa'nın en fazla tutkulu taraftarına sahip kulübünden geliyor. Napoli'den geliyor. Orada da bir aşktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oradan geliyor. Galatasaray'ın buradaki tutkusunun çok daha özel olduğuna vurgu yapıyor. Yani gerçekten de buraya geldiğinizde, yaşadığınızda bunu anlayabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Osimhen de bunu bütün UEFA'nın sitesinden bütün dünyaya bir kez daha duyurmuş oldu.
Bunu söylüyor. Evet, gerçekten büyük bir tutkuyla bağlı. Baksanıza forma almış eline. Ha, onu gösteriyor. Evet. Peki şimdi özel röportajından sonra Fanatik Gazetesi'ne ben dönmek istiyorum. Fanatik Gazetesi'nde bir haber var ki benim çok gözüme çarptı ve tebrik ediyorum ben de. Ayşe Begüm Onbaşı gümüşü kaptı diyor Azerbaycan'da düzenlenen Aerobik Avrupa Şampiyonası'nda gümüş madalyayı aldı. Tek kadınlarda, çiftlerde ise bronz madalya alındı. Neler söylersiniz? Çok da güzel bir kızımız, çok da genç.
Evet. Jimnastikte çok önemli çıkışlar yapıyoruz. Türkiye, Suat Çelen'in federasyon başkanlığı sonrası sıçrama gerçekleştirdi.
Hı hı. Hı hı.
Avrupa ve dünya şampiyonlukları kazandı. İşte kadınlar kategorisinde de artistik jimnastikte Begüm Onbaşı, Ayşe Begüm Onbaşı çok önemli bir çıkış yakaladı.
Hı hı.
İşte onu uzun süredir de devam ettirebiliyor. Bence bu da çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani çok erken yaşta başlanılan bir spor jimnastik.
Hı hı.
Daha çocuk yaşlarda bu kategoriye girdi ve hala bu çizgide kalabiliyor. O yüzden Ayşe Begüm'ü kutlayalım.
O spor dalı ona gerektiriyor zaten.